Arkadaşlar sabun hani köpük alıyoruz ya marketlerden, şöyle üflediğimizde köpük çıkan. İşte onun yapımını buldum kendi başıma. Bakın köpük, köpük ilk önce bize köpük lazım. Sonra birazcık da sıvı sabun ekleyeceğiz. Bir kere yavaşça bastıracağız köpüğe bir tane kaba. Sonra da sıvı sabunu bir ay çok olmayacak, orta seviyede koyacağız. Sonra su, suyumuzu koyacağız. Ve işte karşınızda el yapımı sabun. İsterseniz göstereyim. Bakın şu normal, şu kapta, kaptaki normal sıvı sabun. Ne yaptığını. So, havada patlıyor. Şimdi bir de bakın göstereyim. Bakın bu ha, sadece sıvı sabundan yaptığım şey. Gördüğünüz gibi havada patladı. Şimdi bir de bu da o dediğim tarif. Bayağı bir sekiyor. Bakın. Gördüğünüz gibi havada patlamıyor. Size bedava yapım. Görüşürüz.